Annemin Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Her hafta yeni videolarla karşınızdayız. Bizi takipte kalın. Abone olmayı ve videolarımızı izlemeyi lütfen unutmayınız. Arkadaşlar bugün yepyeni bir tarife daha karşınızdayız. Bugün fırında tavuk yapıyoruz. Fırında sebzeli tavuk. Harika ve pratik bir lezzet. Arkadaşlar biz toplam yaklaşık iki buçuk üç kiloya yakın toplam beş budu fırınlık şekilde ince ince açtırdık. Siz kendiniz açabilirsiniz arkadaşlar. Sonra hepsini tek tek gördüğünüz gibi bir kapta yıkayıp başka bir kaba alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunları kurulayıp çeşitli aşamalardan geçireceğiz. Pratik, güzel, lezzetli bir tarif. Bizi izleyin. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir kaşık tereyağını eritmek üzere tavamıza aldık. Bir, bir buçuk kaşık kadar. Tereyağıyla sıvı yağını karıştıracağız arkadaşlar. Bu tarifte çok lezzetli, pratik, güzel bir fırında tavuk olacak arkadaşlar. Bu eridikten sonra diğer malzemeleri karıştıracağız. Evet arkadaşlar, iki kaşık yoğurt. Evet arkadaşlar, iki kaşık yoğurt koyuyoruz. Biraz da suyundan koyacağız. Suyundan koymamız önemli. Yoğurdun suyu. Ev yapımı yoğurt kullandık arkadaşlar biz bunda. iki kaşık yoğurdumuzu aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir buçuk kaşık salça koyuyoruz arkadaşlar içine. Toplam bir buçuk kaşık normal salça koyduk içerisine. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuz koyduk içerisine. Şu an içerisine arkadaşlar yağını ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımız içine diğer yağımızı da karıştırıyoruz arkadaşlar. Erittikten sonra üstüne yarım çay koyduk arkadaşlar ve yağı karşımıza ekliyoruz arkadaşlar. Evet, yarım çay bardağı sıvı yağıyla bir kaşık tereyağını karıştırdık. Ve şimdi çırpacağız arkadaşlar. Bu malzemeleri gördüğünüz gibi. Baharatları az sonra ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın ve malzemelerimizi çırpıyoruz arkadaşlar. Evet. Sosumuzu çırpıyoruz. Şef bugün yine formunda arkadaşlar, her zaman gibi. Tavuklarımız yandan yandan bakıyor bize. Ve bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok lezzetli bir tarif. Gerçekten çok beğeniyoruz bu tarifi. Nar gibi kızarıyor tavuklar. Evet arkadaşlar. İyice karıştırdık şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki üç diş sarımsağı rendeliyoruz. Rende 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 yapıyoruz sarımsağı. Evet arkadaşlar, iki büyük diş kullandık biz. Siz küçükse üç dört diş de koyabilirsiniz. Sarımsakları arkadaşlar içerisine rendeledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, baharatlarını atacağız şimdi arkadaşlar. Bir kaşık, bir tatlı kaşığı pul biber koyduk.
Yarım kaşık karabiber. Biz baharat az sürüyoruz arkadaşlar. Arttırabilirsiniz siz zevkinize göre. Bir kaşık da toz kırmızı biber koyduk arkadaşlar. Tavuk baharat ekleyebilirsiniz sevenler için. Kekik ekleyebilir arkadaşlar. Kekik ve biberiye yeni bahar çok yakışıyor severseniz. Biz bunları koyduk. Şimdi arkadaşlar çok baharat sevmediğimiz için arkadaşlar. Çok az arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Bir kaşık kadar da su koyduk arkadaşlar. Sosu açması ve rahat yayılması için. Bunu iyice iyiye karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nefis bir sos. Harika kokuyor. Güzel bir sos. Evet arkadaşlar. Tavuklarımızı önce kuruluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar limonluyoruz arkadaşlar. Daha sonra limon kızarmasını güzelleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra sosumuzun içine koyuyoruz. Tekrar gösteriyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli püf noktalar. Tavuğumuzu kuruluyoruz. Kuruladıktan sonra limonlayacağız arkadaşlar. Limonluyoruz gördüğünüz gibi tavukları. Daha sonra karışım içine koyuyoruz bu şekilde. Tüm tavukları böyle tek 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 arkadaşlar tarifteki gibi yapmanızı tavsiye ediyorum ben size. Kurula, limonla, daha sonra ise limondan sonra ise arkadaşlar içine koyuyoruz böyle hepsini. Yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kurulama, kurulamaktan sonra limonlama. Limon suyunu da arkadaşlar katıp önce sürebilirsiniz. Böyle daha kolay olduğu için biz bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra sosların içine koyacağız. Hepsini bir karıştıracağız arkadaşlar. Kuruladık, limonladık ve içine attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hepsini kurulayıp limonladıktan sonra gördüğünüz gibi sosumuzu güzel bir şekilde arkadaşlar kabımızda karıştırıyoruz. Hepsini limonlamamızın sebebi arkadaşlar, limondaki şeker dokusunun öz, e, tavukla beraber birleşmesi sonucunda daha çabuk kızarması için arkadaşlar. Kurulamazsak o net bir şekilde ona olmaz arkadaşlar. Daha sonra meşhur karışımımız, işte içerisinde salçamız, zeytin, normal sıvı yağımız, tereyağımızın olduğu o mükemmel karışımın içine koyduk. Ve güzelce tüm tavuğumuzu baştan aşağı içerisine karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli, çok güzel bir lezzet. Ve gördüğünüz gibi hepsini arkadaşlar ne yaptık? Karıştırdık şu anda. Evet. Evet arkadaşlar, hepsi karıştıktan sonra ağzını bir streç ya da bir poşetle kapatıyoruz. Buzdolabımızda mümkünse altı saat bekleyecek. altı sekiz saat. Aceleniz varsa hemen de koyabilirsiniz ama marinasyon için beklemesi faydanıza olacaktır arkadaşlar. Buzdolabımıza koyuyoruz. altı sekiz saat sonra çıkarıp fırın için sebzelerle koyup diğer aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlemeye devam edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fırında tavuğumuz devam ediyor. Şu an gördüğünüz gibi patatesleri soyduk arkadaşlar. Yıkayıp soyduk taze patateslerimizi. Yaklaşık beş adet, yani bir kilodan biraz fazla patates kullandık. Tavuğumuz üç kilo yakında arkadaşlar. iki kilo sekiz yüz gramdı aldığımız tavuk, beş tane but açtırmıştık biz sizin için. Tüm tavukla da yapabilirsiniz bunu. Başka parçalardan yapabilirsiniz ama fırını açtırın ya da kendiniz ince bir şekilde açın arkadaşlar. Patatesleri yuvarlak yuvarlak önce doğruyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra ise her birini parmak kalınlığında yan yan şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi doğruyoruz arkadaşlar. Ee, patates kullanacağız arkadaşlar. Soğan kullanacağız. Biber ve domates kullanacağız. İsteyen olursa havuç da tercih edebilir ama mevsim olmadığı için biz havuç koymuyoruz arkadaşlar. Bunları da sebzeli fırında, sebzeli tavuğumuzun içerisinde olacak malzemeler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimi doğradık. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledik ve karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar tuzu. Patates tuzu karıştırmaya başladık. Gördüğünüz gibi şefimiz yine el lezzetini geçirmek için elleriyle hepsini karıştırıyor. Gördüğünüz gibi karıştırdık. Evet arkadaşlar, tepsimizi yağlıyoruz gördüğünüz gibi. Şef yağlama işlemi yapıyor. Yağlama yıkama değil, sadece yağlama. Evet, şu anda çok az. Bir çay bardağının dibi kadar. Göz kararı. <coughs> iki yemek kaşığı kadar bir yağ da. Fırçamızla tepsinin her yerini yağlıyoruz. Yağlı kağıtla kullanabilirsiniz ama biz kimyasal şeyler kullanmayı sevmiyoruz arkadaşlar. Yağlı kağıt ve alüminyum folyonun zararları konusunda bazı yazılar olduğu için bunları kullanmadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık sekiz saat bekleyen tavuğumuz, bizim zamanımız yoktu, üç saat falan durdu ama gördüğünüz gibi artık açıyoruz. Patateslerimizi de aynı sosun içerisinde baştan yapıp da yapabilirsiniz ya da yaptığımız gibi kabın içerisinde karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ziyan etmiyoruz sosumuzu. Sosumuz çok lezzetli bir sos. Harika bir sos. Şu an buram buram kokuyor. Denediğinizde siz de göreceksiniz. Ve şu anda karıştırma işlemini şef başladı. Şef patateslerle tavukları gördüğünüz gibi karıştırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıştırma işlemi devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışımı karıştırdık. Domatesi, biberi ve soğan ekleyeceğiz. Çok harika görünüyor gerçekten. Evet arkadaşlar, soğan dört bir yanına koyduk. Su yakacak şekilde aşağısına çevirdik. Şimdi biraz domates, biraz biber koyacağız. Son derece zengin, son derece harika bir lezzet. Sebzeli, patatesli, soğanlı, sarımsaklı, biberli, domatesli fırında tavuk yapıyoruz. Tabii ki bazı sırlarımız var, limon gibi. Bunları videonun içerisinde zaten izlediniz arkadaşlar. Evet, şu anda üstüne biberlerini koyuyoruz. Domatesini koyacağız az sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi üstüne biberleri koyduk. Şimdi de domatesleri koyuyoruz. Domates, biber ama patlıcan yok bu yemekte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi de domatesleri koyuyoruz. Hafif kalın yapıyoruz arkadaşlar sebzeyi. Geç pişecek çünkü tavuklar, sebzeler çok çabuk pişeceği için yanar arkadaşlar. Bunlar önemli bir püf nokta. Önceden ısıttığımız yaklaşık yüz seksen ile iki yüz derece arasındaki fırınımızı on beş dakika ısıttık. Şimdi koyuyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arasında fırında pişecek arkadaşlar. Şimdi fırınımıza doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğumuz fırına doğru yola çıktı. Şu anda son bir kez gösterelim arkadaşlar size. Of, içerisi bayağı sıcak. Şu an size göstermek için elimi yakma tehlikem var ama her şey sizin için arkadaşlar. Son halini göstermiştik. Şimdi fırınımıza sürüyoruz ve ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. iki yüz derecede fanlı full ayarda on beş dakika. Şu anda koyduk arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat sonra tekrar çıkaracağız arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar beklenen an geldi. kırk beş dakika bir saat arasında pişti. İnanılmaz kokuyor yemeğimiz. Gerçekten harika kızardı. Şu şekilde size bırakayım arkadaşlar. Görüntüyle gerçekten bir harika. Hepinize tekrar tekrar afiyet olsun. Tadı harika, görüntü harika.
Gel bırak gel.
Harika oldu arkadaşlar. Hepinize tekrar tekrar afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımıza beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrar tekrar afiyet olsun arkadaşlar. Her türlü sorunuzu yorumlarımıza yazabilirsiniz arkadaşlar.